Bu, bu, bugün hepinizin artık kanıksadığı gibi pompa bomba videolarda ikinci video ile karşınızdayız. <laughs> Batın biraz gergin ama muhteşem bir giriş oldu. Bugünkü videomuzun konusu sınav senesinde en dikkat etmeniz gereken şeyler. Bu bugün çok önemli şeyleri konuşacağız. Şimdi şu, şu biraz söylesün, onu beklerim. Mükemmeldi be. Mükemmeldi. <laughs> Arkadaşlar şu an burası iz kokuyor. Hani çok leş kokuyor ama böyle bir sürpriz yapalım dedik. Bu kadar ara verdik. Niye uzun süre ortalıkta yoktum? Çünkü benim biliyorsunuz squat'tan dolayı bazı yerlerim çok büyük, kaldırması zor geliyor. O yüzden videolar çekme üşendim. Ya kaldırması zor gelen ya. Evet, artık hepiniz de gördüm. Çoğu arkadaşımla da gördüğüm gibi. Sonuçta bir okuldayız. Hem okulda hem kütüphanede falan. Herkesi gözlemleyip onlara göre yorum yaparak doğru yanlışı ayırt edebiliyorum kendimce. Ve gerçekten işe yaramayan çalışma yöntemlerini ayırdım, irdeledim. Ve kendimce güzel olanları sizin için önemli noktaları koydum. Şimdi arkadaşlar çoğu arkadaşımız hepimizde olduğu gibi çok çalışmayı düzenli çalışmanın önüne koyuyor. Şimdi arkadaşlar bazılarınız sekiz gün, bir günde sekiz saat çalışıyor, ertesi gün iki saat çalışıyor. Halbuki böyle olmaması lazım. Her gün düzenli, istikrarlı ve en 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 önemlisi randımanlı çalışmamız lazım. Yani sen artık beş saatten sonra artık hani kafanda anlatılanları anlamıyorsan senin o gün çalışmanın bir mantığı yok. Sen o gün çalışma, anladın mı? Sana beş saat yetmiş. Senin o güne bir kaçış dersi koyman lazım. Madde iki de bu zaten. Kaçış, kaçış dersi. Benim kaçış dersim geometriydi. Kulaklığı takardım, müziğimi açardım. Hem dinlerdim hem müzik çözerdim. Ders çalışmak gibi değildi benim için. Sizin de hepiniz için, sizin yani hepiniz için de kameraya bakmayı yine unutmuşum. Aa. Sizin için de böyle bir kaçış dersiniz olsun. Bazıları için edebiyattır, bazıları için tarihtir, hani videoları izler, öyle tekrar eder. Bazıları için matematiktir, yine müzik takıp müzikle birlikte eğlenceli bir şekilde ders çalışmasına devam eder. Sizden istediğim hem kaçış dersiniz olsun hem de randımanlı çalışmanız. Şimdi randıman derken neyi kastediyorum? Bir konudan mesela fizikte basit makinalar. Basit makinalardan bir kitapta yüz seksen soru var. yüz seksen sorunun da o gün yüz seksenini çözeceksin diye bir şey yok. Kim dedi abi bunu? Benim arkadaşlarım geliyordu, hocanın bize verdiği fasikülün hepsini bitiriyordu o hafta. Ya ne gerek var kardeşim? Ne gerek var? Sen ileride ne zaman, nereden tekrar yapacaksın? Ve hani o konuyu o gün o kadar vakit ayırmaya değer mi? Ve fizikte mesela, fizikten örnek veriyorum. O konudan artık anlamış ama yine de aynı soru tipini çözmeye devam ediyor. Sal kardeşim, sal. Orada o konuyu bırak. Orada o konuyu bırakacaksın.
Yeter, ben bundan alabileceğimi aldım. Bundan fazlası da bana artık bir şey katmaz. Çünkü ben konuyu biliyorum. Benim ne yapmam lazım? Hızlıca diğer eksiklerime göz kapa- göz gitmem lazım. Göz, göz dikmem lazım. Diğer konulara eksiğime doğru yöneleceğim. En önemli dediğim nokta bence bu. Çünkü arka, yani günde düşünsenize bir dersi bir saat her gün bir saat gereksiz çalıştığınızı. üç yüz altmış gün ders çalıştığınızı varsayarsak on birden itibaren daha da uzun sürede üç yüz altmış saat çalışmanız boşa gidiyor olabilir. Boşa gidiyor olabilir. Gerçekten bunu gözlemledim ve çok kişi bunu yanlış yapıyor. İlla dershanenin verdiği ödevi bitireceksin. Bak dershaneleri bu yüzden sevmiyorum. Ben dershaneye gitmedim. Gerek yok kardeşim. YouTube gibi bir ortam, mecra varken hiç gerek yok. Ha dershaneye gidebilirsin ama dershanelerin dayatmalarına karşı bir çözüm bulmanız lazım. O konudan üç yüz soru, dört yüz soru çözeceksin diye bir şey yok. Şimdi ikinci maddede bir kaçış dersi olsun dedim. Madde üç. Bunların arasında bunlarla biraz bağlantılı şekilde olacak bir madde bu da.
Hello.
Madde üç neydi? Evet, neydi Batış?
Ben de unuttum. <laughs>
<laughs> Üçüncü maddemiz, bu ilk iki maddeyle bağlantılı olan maddemiz ise arkadaşlar soru saymayın. Soru saymak ne ya? Günlük beş yüz soru, haftalık iki bin soru çözüyor. Yok öyle bir şey. Çözmeyeceksin sen. Verim alabildiğin gibi çalışacaksın. Belki soru çözmeden verim alıyorsun sen. Belki konu anlatım videosu izleyerek verim alıyorsun. Sen öyle anlayabiliyorsun konuyu. Ne gerek var? beş soru bak, ben arkadaşlarım bilir. Coğrafya sadece video izleyerek çalıştım. Hatta coğrafya test kitabı da aldım kendime. Coğrafya test kitabında bir konudan beş altı test vardı ve ben ilk testin sadece üç sorusunu dört sorusunu çözüp o konudan tüm verimi alabiliyordum. Diğer soruları çözmeye gerek yok. Çünkü ben kavradım. Videodakiler aklımda. Orada soru çözerek ne diye vakit kaybedeyim? Siz artık bu bana yeter, kafi dediğinizde bırakacaksın o anı ve geçmen gereken konuya geçeceksin. Çünkü bizim amacımız hızlı olmak. Ki zaten o son iki aydayız. Sizin artık deneme çözmeniz lazım. Ama olur da daha bitirememişler varsa onların hakkında çok bir şey diyebileceğimi sanmıyorum şu an onlarla ilgili. Ama on birler için daha on birlere yönelik bu tavsiyelerim daha çok. Soru saymak yok arkadaşlar. Soru saymak değil, verimli çalışmak önemli. Şimdi dördüncü maddemiz. Bu da gerçekten sınav senesinin mihenk taşlarından biridir. Değil mi Batıncım?
Ben de biliyorum. Bence evet.
Benim son şu üç ay karantina kapandığım olduğunda en en çok yaptığım şey buydu.
Aynen.
Deneme analizi. Yapmıyorsunuz abi. Deneme analizi yapmıyorsunuz. Korkuyorsunuz. Çoğunuz deneme analizinden korkuyorsunuz.
Sormuyoruz.
Korkmayacaksın kardeşim. Senin amacın ne? Hatalarından ders almak.
Aynen.
Sınavda ne yapacaksın? O hataları tekrar yapmamak için denemelerde hata yapacaksın ki belki bir değil, iki değil, yüz yirmi sorunun yüz yirmisini yanlış yapacaksın ama hatalarından ders alacaksın.
Evet.
O soru bir daha çıktığında karşına tokatlayacaksın o soruyu.
Ben
Senin amacın bu olmalı. Hatalarını doğruya çevirmek.
ben bir konuşayım.
Sınavda mesela doğru yaptığınız soruları bile analiz edin. Şöyle Türkçe'de kırk soru var ya.
Geçtiniz yirmi dokuzuncu soru. yirmi dokuzuncu soru çözerken doğru yapmışsın ama işaretledin ama hani yüzde doksan doğru falan ama emin olamadın. Yuvarlak işini al, video çözümünü izle. Video çözümünden de emin olamadın, hocana sor. O dördüncü, beşinci maddede bu. Hocalarınızı darlayın arkadaşlar. Hocalarımız zaten size o kadar çok yardım etmek istiyorlar ki adam yani veya adam veya kadınlar sizin için çabalıyorlar ya. Onlar da resmen sizin için korkuyorlar, endişeleniyorlar. Onlar için de çok önemli bu. Hocalarına soru soracaksın kardeşim.
Doğru.
Bugünlük çok böyle küçük kısa bir video yapmak istedim. beş madde. Arayı biraz açtım ama bir daha da böyle olacağını düşünmüyorum. Batıncığım gel kapanışı yapalım. Güzel bir video oldu.
Kanala abone
Güzel, enerjik bir giriş yaptım. Biraz amacım modunuzu yükseltmekti. Hataların biraz daha soracağınız kısımları olursa bana yorumlarda bahsedebilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar onlara değinirim.
yazabilirsiniz yani.
Bahsederiz. Güzel bir kapanışı yapalım. Bu kardeşim çok sevdiğim Batı Recep Dereligil.
Kanalımıza abone olun.
Gel öpeyim. Oh. Ben de yakışıklı abisi karizma Bilal Dereligil. Yakışıklı karizma Atik Çevik.
<laughs> Durun bir dakika.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Biz gidiyoruz.
Kanala abone olun.
Peace out.